İsmail fenomen edecek dayı. Dayı İsmail fenomen edecek. İleri karar şimdi. Bu İsmail şefimiz abi.
İsmail Şef.
İsmail Şef. İşini itinayla yapıyor.
<laughs> Belli oluyor valla maşallah. Şimdi kaça çektiniz bunu? Onu da bilelim.
8 abi.
8.
8 TL.
İçine bıraktık da acı olsun biraz.
Bu yağı niye döküyorduk? Şimdi o biberi oraya koyduk, bu yağı üstüne döktük.
Tozmasın.
Tozmasın diye, anladım. Eyvallah.
Al İsmail.
İsmail, ellerine sağlık İsmail. Aa, sayfamda paylaşayım, YouTube sayfamda.
Paylaş abi. İsmail. Geç.